Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle yine bahçemizden hayvanlarımızı otlatmaya çıkardık. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, ineklerimiz bu şekilde kendi bahçemizde otlanıyorlar. Kendi karınlarını doyuruyorlar. Evet, burada civcivlerimiz var. Küçük bir tanesi annesinden ayrılmış. Burada koyunlarımız var. Otlanıyorlar. Bunların da yavruları var. Minik minik. Şöyle yayılıyorlar arkadaşlar. Otluk alanda şöyle sizle paylaşayım. Şurada tavuklarımız var. Bak. İleride de yine hayvanlarımız otlanıyor. Şöyle sizlere göstereyim. Balıkçıl kuşlarımız da gelmiş. İneklerin üzerine konuyorlar ve oradaki böcekleri yiyorlar ve ineklerimizin yanında bahçemizin içerisindeki yabani böcekleri yemeye devam ediyorlar ve sizlerle şöyle paylaşayım arkadaşlar. Köyümüz gerçekten çok güzel, yemyeşil. Şöyle yukarı kısmına doğru çıktığınız zaman arkadaşlar köyümüz gözükmüyor. Evler, köyümüz değil pardon. Evlerimiz gözükmüyor. Öyle ki herkesin evinin önü yemyeşil ağaçlar. Böyle çok güzel ve şahane. Şöyle balıkçıl kuşlarımız uçuyor arkadaşlar. Evet. Uzaklaşıyorlar. Galiba benden korktular. Ve şöyle sizlere göstereyim. Evet, balıkçıl kuşlar arkadaşlar bunlar da. Ve şöyle çekeyim, rüzgarlar çıktı arkadaşlar. Artık Poyraz esiyor. Belki sesim biraz gürültülü çıkabilir. Ve etrafı sizlere şöyle balıkçıl kuşlarını da göstermeye çalışayım ama fazla çıkmıyorlar arkadaşlar. Görüntüleyemiyorum. Çünkü hava sıcak. Evet, bir tanesi çok yakınıma geldi. Şöyle göstereyim. Balıkçıl kuşları uzaklaştılar. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere.
Hava çok sıcak arkadaşlar, malum. Hayvanları ancak kendi bahçemizde otlak alanlar var. Oralarda otlatabiliyoruz. Çok sıcak, hiçbir yere çıkılmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Masum masum yayılıyorlar. Kendileri de çok tatlı arkadaşlar. Arkadaşlar şunlara bir bakar mısınız? Toplanmışlar bir araya, birbirlerine sokulmuşlar. Hava malum çok sıcak. Böyle otlanıyorlar. Şurada da mini minnacık bir tane yavruları var bir tanesinin. Şöyle sizlere göstereyim. Birbirlerine sokuldular. Benden korktukları için böyle birbirlerine destekleyerek toplanmış. Arkadaşlar bunlar da yabani böğürtlenler. Şöyle sizlere göstereyim. Yavaş yavaş tutmuşlar. Şöyle yeşil yeşil. İçerisinde şöyle daha güzel belki net çıkar. Hayır, gözükmüyor. Çünkü hava çok sıcak. Evet. Meyveleri bu şekilde yabani böğürtlenler. Böğürtlenlerin de arkadaşlar burada da kırmızı şekli. Şurada birkaç tanesi siyahlaşmış. Bunlar aşırı değil. Bahçemizdeki yabani böğürtlen arkadaşlar. Böğürtlenler de faydalı arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Sizlerle paylaşmıştım. Böğürtlenin kökü özellikle de böbrekte kum ve taş olursa iltihaplara falan çok iyi gelen bir bitkidir bu da. Meyvesinden reçeli yapılıyor arkadaşlar. O kadar harika oluyor ki anlatamam. Gerçekten çok şifa deposu böğürtlenlerimiz. Evet. Şöyle bahçemizde dolanıp bahçemizin güzelliklerini sizlerle paylaşırken burada gelinimiz de kekik çayı yapmış. Beni de davet etti. Oraya geldim. Şurada kekik çayımız. Burada da yine bahçesinden topladığı biberlerini yaprak biber yapmak için kurutmalık bu şekilde doğramış. Çekirdeklerini temizleyip kuruttuktan sonra da yaprak biber yapacakmış arkadaşlar. Doğal, kendi bahçesinden olan el emeği, göz nuru, kendi ellerinin emeği olan biberlerini yaprak biber yapacak.
Evet, içtiğimiz kekik çayımız ve gelinimize dayısının hanımından gelen kekik hediyesi. Burada da kekiğimizin demlenmiş hali. Biliyorsunuz arkadaşlar, kekiğimizin de çok faydası var. Şifaları da çok. Daha önceki videolarımda da anlatmışımdır. Geriye dönük videolarıma bakarsanız izlersiniz. Bunlar yayla, Maraş kekiği arkadaşlar. Yayladan gelen kekiklerimiz. Bunun özelliği daha faydalı, daha güzel. Gerçi kekiklerimizin türleri çok fazla ama bu da daha değişik bir kekik türü arkadaşlar. Evet. Bugünlük videomda bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. En önemlisi de zil butonunu açalım ki diğer gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.